Merhaba arkadaşlar, ben Erdem.
Ben Emre. Emre ve Erdem Oyunda kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Sky Block oynuyoruz.
Evet, mağara.
Diğer mağaraya doğru gidiyoruz. Yolun yarısını yaptık. Orası yaratık doluydu gece. Ama uyuduktan sonra kaybolmuşlar.
Bir tek creeper kalmış.
Yani yanlışlar. Olsun ya, Creeper'ı ben öldürürüm.
<gasps> Düşerim az kaldı var ya.
Creeper'ı bana bırak. Sakın öldürme. Onunla oyun oynuyorum.
Creeper'a vuracağım derken bana vurmuyor.
Hayır, sen şimdi yolu yaptığında bana söyle, ben hızlı hızlı koşarak onun üstüne atlayayım. Dikkatli ol. Yolu yaptın mı?
Yaptım.
Çekil önümden. Koş kaç. Bak. Geliyor geliyor.
Emre çekil, vurabilirim.
Of.
<gasps>
Ha.
Ben sağ vurdum zannettim lan.
Üç canım zaten. Düştü. Ama işte. Zaten gitmiyor ki eşyalar ya.
Ben de deneyeyim mi?
Boş ver.
Ben de gidiyor ya.
Versene bir kazmayı. Ben kazayım. Ya, ya da sen. Ver. Bir.
Ben gideyim ya eve.
Gelmedi lan.
Ana!
Ne? <laughs> Gitti mi?
Gitmedi. Ana gitmedi lan.
Gerçek.
Evet.
Evet, şaka yapıyorum.
Bak lan bak bak.
Bakayım. Aa, gerçekten o. Uzaktan gördüm anladım. Nasıl gitmez? Bak şimdi nasıl.
Emre.
Hayır, şaka.
Emre. Vurma. Emre ben ne yapacağım? Ben gideceğim köm.
Al üç tane demir yap kendine, demirden kazma. Sen de öyle kaz. Al sekiz tane demir var. Hepsini.
Ben köm öteki mağaraya kömür toplamaya gideceğim ya.
Demir kazma yapıyor.
Evet, dört tane demirim var.
Gelsene. Demir ver.
Dört tane demirim var.
Ha, bak. Burada da var ya demir Gelsene.
Geleceğim. Pi- pişmesini bekliyorum.
Kömürümüz yok mu?
Evet. Dört tane var ya.
Kömür.
Evet.
Aşağı düştüm. Üç tane, üç tane.
Bana düşüyor anam. Tamam düşüyor.
Düşüyor düşüyor.
Ben sadece kömür kazacağım. Emre. Aa, sen gelmişsin.
Ne oldu?
Stick yap diyecektim de. Unutmuşum ya.
Ne oluyor?
Neyse ki gitmiyor. Niye böyle oluyor ben anlamıyorum.
Hı. Bu maden için.
Demir kazma yaptım ben.
Yok sen, sen yapacaktın.
Yaptım.
Hı.
Ben bir tek kömür toplayacağım. Sen her şeyi topla.
Demir de, demir de toplasana. Demir de kaynasın. Sen ne yapıyorsun? <laughs> Düştüm sana.
Ana! Arkadaşlar çok özür dilerim ya. Arkadaşlar çok özür dilerim. Çıktım ya.
Oyundan.
Evet. Ana ne oluyor? Bir dakika.
Erdem her şey gitti.
Ben mi?
Yok benim.
<laughs> Vallahi. Ya ne oluyor?
Gerçekten.
Çok büyük bug var şu an.
Her şeyim gitti. Bir tek kömür aldım. Ocaktan. Yani şey işte. Bak.
Arkadaşlar ben bunu yapıp da yeniden devam edeceğim.
Allah.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Oyun çok büyük bug yaptı. Ve yeniden buradayız ve eşyalarımız gitti.
Kendimizi düzeltip yeni geldik. Abi ne görev diyordun sen bana? Ne diyor başlatmadan ben. Söylesene.
Emre bak şimdi.
Ha.
Bunları atarımsa ana atamadım. <laughs> Bak bunları atarımsa
Kaç dakika olmuş?
altı.
Tamam.
Bunları atıyorum. Git pişir. Kendine zırh yap.
Yapalım.
<gasps> Düştün mü? <laughs> Ben de düştüm bu. Allahu Ekber.
Aa, Gitti Erdem. <laughs>
Gitmedi. <clears throat> Emre şu an on canım var.
Benim.
Ya.
Hayır sakın.
on.
Vurma hayır vurma. Hayır vurma. Sakın hayır. Hayır. Erdem aptallaşmayalım hadi. Pilim bitti.
Şey fırından al demirlerini kendine zırh yap.
Ben kaç dakika diyordum?
yedi.
Dur ben bir bekleyeyim şurada. Pişsinler.
Arkadaşlar çaktırmayın, Emre'yi öldüreceğim. Yani öldürmeyeceğim ama onu aşağı atacağım.
Ne gülüyorum? Aa ölmüşüm. Sen öldürmedin değil mi?
Aa.
Düşürdün.
Emre çık ama uyuyayım. Güzel gözükmüyor. Emre. Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ha.
Vazgeçtim. <laughs>
Uyudun mu? Ha?
Evet gel.
İyi, iyi. Gel. Gel. Gel.
<laughs> Nereye uçmuş Emre?
Yapma Erdem.
<laughs> Sen düşürmeden rahat edemeyeceğim ben.
Hayır düşürme.
Düşe, düşmek de bilmiyorsun ki sen. Ana! <laughs>
Of.
Şimdi düşürmeyeceğim artık teyze. İçime rahat bakma, batma.
Ben de. Yapma.
Kafalı kafalı. <laughs> Kafalı gitti. <laughs> Kafalı gitti Emre.
Gidecek.
<laughs>
Yeter ya. Of.
Tam da pişir kendine zırh yap.
Yapalım sen.
Kafalık yap. Beş tane var. Neyse ben ben de maden toplayayım ya.
Madeni topla.
Toplayını sen toplamazsın.
Pantolonun yok galiba senin.
Evet.
Al.
Ana düştüm.
Gel altından vereyim. Ben kendime demirden yapayım. Yarım canlı ama olsun yine hiç yoktan fayda.
Ben gidiyorum demir toplama. Au, düşüyorum ya.
Düştün.
Evet.
İki demir gerek. Var mı?
Hayır.
İstemez, istemez. İki demirle bari kılıç yapayım mı? Botum var. Botum var nereden? Zincirde.
Zaten gerek yok ya. Sadece elmas fayda getiriyor.
Hmm.
Hepsi yarım kalp dolduruyor. Yani yarım koruma. Bir tek elmas bir koruma getiriyor. Hepsi yarım.
Ölüme rekoru. Bu videonun adı Ölüme rekoru.
Emre kendimize elmas zırh yapalım mı?
Yapalım ya. Vallahi yapalım.
Tamam, o da elmas yetecek.
Yardıma geleceğim mi? Demir yok, bir kazma yok. Elmas kazma düştü değil mi?
Evet.
Şurada da var biraz diamond. Eski madende kalmış. beş beş altı tane falan var.
Anam düştüm.
Versene bana kazmayı, ben çalışayım. Ben de ikinci kazmayı yapacağım.
Ah. Neredesin?
Madendeyim.
Yolda atıyor.
Yok yanıma git.
Emre, sağ bana kazma kalmayacak çünkü odun yok.
Ha. Çubuk var.
Yok. Aa var var. Ana dur var galiba. Evet. Kendime elmas kazma yapacağım. Sana da demiri vereceğim. Al.
Kaç kalbin?
Benim mi?
Ha.
Full.
Kaçıyor.
Takdiri dik dik takdiri dik dik dik. Takdiri. <laughs>
Kaç dakika?
on iki. Dur ya, birazcık elmas toplayıp kapatacağım. Arkadaşlar kendimize elmas zırh yapmaya çalışacağız.
Video dışı yapabiliriz.
Evet.
Video dışı yapacağız arkadaşlar kendimize. Zırhı. Ondan sonra Her şeyi toplayayım, yüzüncü toplayayım. Elmasları topluyorum sadece.
E ben zaten öyle yapıyorum.
Elmas. Nereye altın altınları var toplayayım. Toplayayım da toplayayım da beni toplama. O elmas. Elmas ama ama.
Emre ben kapatacağım videoyu.
Biliyorum.
Evet. Bir dakika ama daha şimdi değil. Eğer arkadaşlar e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.